Öpücük, öpücük, öpücük manken. Hı. Hı. Anne, öpücük kaydı. <laughs> Dur kızı kaldım. Ay. <laughs> Öpücük, öpücük. <laughs> Kız ağzını yiyecek vallahi billahi bak. Oh. <laughs> Manken, manken, öpücük, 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 <laughs> öpücük, öpücük manken. <laughs> Ulan. Ağzını içeri girecek lan. Manken, öpücük, öpücük. <laughs> Ya kerata ya, manken. Öpücük, öpücük manken. Öpücük. Öpücük manken.
Çatmak.
Manken. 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 Manken oğlum. Oğlum manken. He? Öpücük. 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 Ne güzel taklamış. Hani. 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 Abi. Öpücük. <laughs> Ulan dur. Ulan sömürdü ulan uzaklama eşek. <laughs> Öpücük. <laughs> Dur. Tamam tamam. Tamam kardeşim yeter. Yeter. Yeter öpücüklük yapma lan.
Kapatıyor sen.
Manken ya. Hmm.
Ağzına girecek.
Yeter lan. Ulan yeter artık öpücük yapma yeter. Ali canım benim. Güzel mankenim. Sen çok mu seviyorsun abini he? He? Çok mu seviyorsun sen bana? He? Hani manken. Manken. Ee, mankene bak hani. Hı, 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 hı. Hani, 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 manken, manken, eee, dur lan. Hani, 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 mankene bak karık, hani, hani, güzel kuşum benim, hani, hani. <laughs> Ana, kerata ya. Ee, Evet. Manken kuşumuz dışarıda gezmeye alıştı. Öpücük vermeye alıştı. Şimdi bir kaldı konuşması. Aşağı yukarı bir hafta kadar oluyor alalım. Öpücük vermesine, içeride insana alışmasına bir şey ettim. Şu anda alışkın vaziyette görüldüğü gibi alışıp durur. Öyle. <laughs> Kerata git, git diyoruz. Git manken. Manken git ha. Manken git, defol git hadi. Hadi git, sevmiyorum ben sana. Hadi. Öpücük vereceğim. Ha? <laughs> Ani. Ani. Mankenim. Hemen bak yerine bakıyorsun. Hı, tamam tamam. Ha. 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 Ani. Mankenim benim. Ani. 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 <laughs> Dur, yeter gel. Yeter manken yeter. Ha. Ha. Git. Git gel. Git. Git. Ha. Git gel. Ha. Ha. Mankenim benim. Ani. Ani mankene. Ne yapıyormuş bakayım manken? He? Manken. Manken. He? He? Ne yapıyorsun sen? Bak bakalım kameraya bak. Kameraya bak eşek. He? Sene gide sene. Sene gide manken sene. He? Ne yapıyorsun orada? He? He? Sene gide sen. Nereye gidersen he. İşte bak şu anda manken alışıp duru bizlere. Bizlere alıştı artık. Kaçmıyor. Öpücük vermesini de öğrendi. İşi etmesini de insanlar da alıştı. Bizlere alıştı. Şu anda kuşumuz böyle bir durumda. Evet. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim.